Bu tost Hakan abi önerdi. Şöyle buranın özel tostu. Tost Deluxe diye geçiyor. Hakan abinin önerisiyle söyledik.
Bayağı yaptık abi, 10 dakika.
Herkese merhaba. Berlin'deyiz. Berlin'de Küçük İstanbul diye tabir edilse Kreuzberg'deyiz ve yanımızda kıymetli abimiz Killa Hakan abi de burada.
Evet öyle. Hı?
Kendisiyle de bir ufak konuşmak istedik burada.
Hı?
Abi öncelikle nasılsın?
İyiyim vallahi. Güzel. Moraller güzel. Yarın maç var. Heyecanlıyız. O biçim. Heyecan dorukta. Bekliyoruz.
Kreuzberg tabii herkesin bildiği aslında bir yer. İstanbul'da da herkes, Türkiye'de de herkes biliyor.
Hı.
Burayı nasıl anlatabilirsin bir kısaca özetlemek gerekirse?
Vallahi Kreuzberg şurada Almanya'nın bittiği noktaydı. Şu arkası duvar vardı.
Evet.
Ost duvarı.
Ha, duvarın aslında bittiği yer burasıydı.
Almanya burada bitiyor. Tam şurada arkası. Yani biz tam Almanya'nın sonundaydık. Öyle bakarsan. Şimdi duvar açılınca en merkez yer oldu. Herkes şaşırıyor. Şu anda burada dünyanın en merkez yeri oldu. Zamanında burada sırf Türkler vardı. İşçi çocukları bizim gibi işçiler, işçi aileleri. Şimdi hipsterından tut, LGBT'sinden çık. Elektromüzik, tekno bilmem ne istiyorsan, aklına ne geliyorsa numara hepsi burada.
Herkesi burada bulabiliriz.
Central dünya çapında ilk üçün içinde yani burası. Belki de bir ilk numaradır Kreuzberg.
Peki milli takımla ilgili neler düşünüyorsun?
Berlin.
Almanya'dayız ve şu ana kadar aslında milli takım ilk kez Berlin'e geliyor. Nasipse inşallah bir de finalde de göreceğiz diye düşünüyoruz. Milli takımımızla ilgili ne düşünüyorsun abi?
Çok gururluyum. Buraya kadar gelmek de çok güzeldi. Ama buraya kadar geldikten sonra şimdi Hollanda'ya yenilmek kesinlikle olmaz.
Kupayı almak yakışır değil mi?
Son nefese kadar savaşmaları lazım. Son nefese kadar. Düşse de kalk. Ne yaparsan yap bu maçı al. Tamam hadi 90 dakikayı da verelim ama öbür 30 dakika uzatmada alalım.
Gerekirse uzatmayla alalım, penaltıyla alalım.
Ha, 90 dakikayı verelim öyle olsun ama uzatmada alalım.
Aha.
Metin abi saygılar abi. Merhaba abim benim. Bizim gazeteci yılların o da Metin abidir.
Aha.
Şimdi öyle şey oldu meclis ayıp olur geçiyor.
Yok yok, çok iyi bizim için.
Hı. Ne dedim?
Yani sonuç olarak milli takımdan aslında burada artık bir kupayı bekliyoruz. Peki Berlin'de statta herhalde hepimizin beklediği Türk taraftarların herhalde Berlin Olimpiyat Stadı'nda tamamen Türk taraftarlar dolu bir stat bekliyoruz.
Bomba gibi olacak ama Hollandalılar da çok gelecek. Onlar da yakın buraya.
Onlar da buralardalar diye görüyoruz da.
Onların da fenleri manyak. Onlar da üşütme. Onlar da acayip. Yani atmosfer böyle hissedeceksin.
Burası farklı olacak.
Onu maçın dışında bile yani sahanın etrafında geziyorsun ya orada bile onu hissedebileceksin. O kadar böyle bir atmosfer olacak. Futbolcular 12. kişi orada olacak yani seyirciler orada olacak. Onlar biz orada olacağız kesin.
İnşallah biz o baskıyla hep beraber burada kazanıp yarı finale gireceğiz.
Hep beraber ama onlar da gelecek. Onlar da öyle gelecek.
Ama onlar da turnuvaya renk kattı aslında.
Onlar da var. Evet.
Enteresan bir taraftar grupları var onların da.
Yani oyuncularımıza kesinlikle güç diliyorum, başarılar diliyorum. Sonuna kadar savaşmalarını istiyorum. Şimdi buraya kadar geldin ya, bundan sonra artık finale kadar git yani. O güç var.
Ve bir Karadeniz balıkçısındayız burada. Kreuzberg'deyiz. Abi selamlar. Neler düşünüyorsun milli takımımız Berlin'de? Milli takımımızla ilgili düşüncelerini alalım.
Öncelikle hoş geldin diyorum. Milli takım olarak şu anda biliyorsunuz biz burada bir gurbetçiyiz. Vatan hasretiyle yanıyoruz. Milli takımımızın bu sene 2004 UEFA Avrupa Şampiyonlar Kupası için geldiğine biz, özellikle biz gurbetçiler çok sevindik. İnan bu duygumuz anlatılamaz bir duygu.
Çok da güzel olur değil mi?
Çok güzel olur. Yani inanın bütün Almanlar bile bizi destekliyor artık.
Yarın peki burayı kazanırsak Berlin yanar herhalde.
Berlin yanma ne? Berlin zaten bakın ben şöyle söyleyeyim. Biz Düsseldorf'ta oynadık. Dortmund'da oynadık. Leipzig'te oynadık. Oradaki vatandaşlarımız onların dörtte birini hazırladı. Burada özellikle daha çok Türk vatandaşlarımız yaşıyor. Aşağı yukarı yani nereden söylesem 1 milyona yakın Türk yaşıyor burada. Onlara nispeten şimdi diğer bütün genel Avrupa'dan gelecek olanlar, Almanya'dan gelecek olanlarımız da var. İnşallah yarın temennimiz kazanmamız. O zaman bu Berlin'i yarın göreceksiniz. Vatan hasreti, Türk vatan nasıl oluyormuş gurbette, bütün insanlarımız yarın görecekler.
Yanacak burası.
Tüm Avrupa, tüm dünya görecek yarın ne olacağını.